Küfür var mı uçakta?
Bakıyorum.
Kardeşim uçağı benden aldın ya, bedelini ağır ödeyeceksin.
<laughs>
Fake bro, o, uç o uçağı almayacaktın kardeşim. Bir şey diyor mu?
Ne diyor ne diyor? <laughs> Aldıysan ne olacak?
Yok yok.
Aşağıda görüşürüz.
Abi sen olacak diye.
İsmini...
Sen kimsin onu bana söyle.
Gel, ben Musab Yıldız, Fury Fury.
Sen bir ismini söyle bana. Hayat Bike mı?
Gel gel.
Ha ha şey Fury'sin.
Aynen aynen. Aynen gel. Poçinki gel Poçinki.
Ben bileyim. Tamam.
Bitirdim, bekle bekle bekle. Aç şunu, dur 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 bu bu. Gel buraya gel. <laughs>
Önümüzdeler.
Or üç ortaya aldılar.
Ortaya aldılar.
Tamam ben buraya aldım.
Başka inen yok herhalde.
Beyler az önce sekiz F P S bu arada.
Ben de fırının önünü aldım.
Abi bu ne oldu? Bu oyuna ne oldu ya?
Tamam. Silah vereceksin mi abi? Bir seviye set bulursam efsane olacak ha.
Adamı artistlik yaptık, ölmeyelim.
I got supplies.
Oy, silah bulmuş, inceden sıkıyor bana.
Aha ben de buldum.
Beyler kask bir varsa alırım ya.
Tamam gel yanında var Yasin.
Aynen burada burada.
I got supplies.
<laughs> Dur dur. Lan zalim. Gelmiş vallahi, delikanlı adam işte. Kask bir var burada.
Buldum ben buldum, çatı yapıyorlar.
Tamam hava atmaya çalışmayın ha.
Delikanlı adam severim.
Aynen delikanlı adam. Delikanlı adamdır. Bu kadar.
Yolun karşısına baktın mı sen Musa?
Ben geçeceğim şimdi. Kim var yanımda?
Geçmesinler ya.
Ben varım abi.
Danger var.
Gelsene gülüm.
Geliyorum abi.
Arkadan gel. Ama en arkadan gel ki görmesinler bizi. Açılalım. Çat çatı yapmıştım beyler.
Yasin burada iki kas var.
Çatı var.
Çatı var aynen.
Bilmiyorum.
Tamam üç kişiler.
Çok vurdum adama ya.
Adam akıllı bir silah falan.
Geliyor musun şey?
Geliyorum.
Benim yol benim yolumdan ya.
Adamlar başa dönmüş ya.
Aynı seninle geliyorum.
Galiba. Beyler orta boş herhalde ha.
Şu, bir çatıya bakayım ben.
Vallahi silahım yok ki.
Gelsene benimle. Gelsene benimle. Şey Osman.
Geliyorum kanki gel.
Ortaya bakalım bir.
Tamam geliyorum hemen.
Ben şu an bir şey göremiyorum. Bu çatıda. Ama bir dakika biraz daha bekle.
En baştalar bunlar ya.
Burada burada. Üç katlı da.
Eminim eminim en baştalar ya.
Yo yo burada da var.
Çatıda abi.
Okey.
En başta da vardı ya, gördüm.
O zaman dağılmışlar.
Adamlar loot yapıyor ya daha.
Ben de sadece Uzi var ha.
Yok ya geçilmez oraya. Sağda adam var onun. Beyler yaklaşsanız.
Üç karşılaşın bayılacağım.
Üç katlıyı bir sıkıştırın.
Kıştıracağım ya.
Bombam var benim.
Üç katlı sağdaki üç katlı değil mi Yasin?
Ay hala burada ya.
Aynen.
Bir bombaya çözülür orası.
Bayılabilir. Aşağı kaçtı. Onu sıkıştırsanız abi.
Okey.
Arkadaşı da geldi.
Attım ben.
Tamam sıkıştırsın. Sıkıştır oraya. Girsin. Çatıya çıkın.
Ah be aşağı düştüm. Tek geliyorum Yasin.
Ben ben ne düştüm.
Bekle, bu kadar yakın oynama gülüm. Duvarda da.
Dur abi.
Geç hızlı.
İçeri geçti.
Geçtim. Ben de.
Tamam beyler, sıkıştılar. Çık abi çatılara. Bir tane adamları farklı yerde olabilir ama ona dikkat edin. İki kişi var şu an.
Şu an üç katla değil mi iki kişi?
Aynen he.
Okey.
Umarım inşallah sollamaz bizi.
Beyler açık açık aramıyorsunuz mu?
Açık arıyoruz.
Tamam, diğer
Bir solda.
Aa o.
arkadaş da yerini belli etti. Çok güzel. Benim istediğim de buydu zaten.
Solda iki var.
Biri de şu odada abi.
Watch out!
Solda iki var solda. Karşıda iki var.
Harbi mi?
Mustafa, aynen iki var.
Enemies ahead!
Biri alt kata indi. Alt katın merdiveninde galiba.
Şu an ben adamın üçüncü katındayım. Adamın haberi yok. Buraya merdivene gelirse vuracağım.
Solda dediğin iki nasıl?
Şurası
Sol nasıl iki?
Enemies ahead!
şurası iki var şurada.
Ha, yolun diğer tarafı. Tamam, buna oynasanıza Yasin.
Aynen.
Buna oynayın.
Yasin girdim.
Bekle bekle. Gir.
Bitirdim. Bekle bekle bekle. Senin ki... Tamam Yasin ölmelisin.
Beni bitirmem Yasin.
Ya bitirirsen yaparım kardeşim. Öyle bir şey yapmayacaktım ben. Oğlum adam üst kat sesi geliyordu lan adamdan.
Adamın tek bir hedefi var. Baygının baygını bitirmek. Adamın dibindeyim ben.
Beyler diğer diğerine geçsenize. Geçin, ben bunu tutuyorum. Geç geç geç, koş koş koş. Baygınına koşuyor. İçeri girdi.
Yasin beraber oyna.
Kaldırıyor şu an.
Geldi abi arkadan.
Bot botu.
Mustafa senin setin mi yok ya?
Gelsenize. Sol açılıyorum, vur.
Bekle bekle. Aç şunu. Dur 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 bu bu.
<laughs>
Gel buraya gel. <laughs>
Altı atladı şimdi.
Öldü mü?
Öyle.
Bir şey demiyor. Neyse bir şey demeyeceğim yok. Ama delikanlı adam ay, bitirmeyecekti ya. Sadece bitirmeyecekti. Ben öyle bir şey yapmayacaktım. Geldi hiç olmasa. Gözünün neri? Ee, beyler kaptanınız konuşuyor.
Kaptanın.
Bak işte. Bak işte. Yani neyse. Allah'tan yayındayım arkadaşlar, yoksa siz anladınız.
<laughs> Ne oldu?
Direkt küfür ediyor ya. Ya geri zekalı.
Abi bak ta- şeyi kapat.
Ufuk adamın ismini alsana, adamın ismini. Adamın ismini al. O
Kardeşim sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? İsmin ne?
ismini alsana.
İsmin ne güzel kardeşim?
Adam sana ismini versin.
İsim ver lan bana. Ne, ne
Neymiş ismi?
Allah'tan yayındayız.
bileyim, bileyim isim ne bileyim mi diyor.
Allah'tan yayındayız.
Heto, Hetox'muş abi galiba. Hetox, Chucky öyle bir şey dedi.
Tamam.
Çaki mi dedi? Eso mu dedi? Hesot mu dedi? Bir şey dedi ya.
Adamlar nereye gitti? Açıldı mı acaba hangarda? Aha gördüm.
Şurada var. Havada.
Ben
Lan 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 lan.
Nereye bayılttın? Aa araba.
bir scope varsa var ya efsane olur.
Mini buldum. Gel sana yedi altmış iki alayım.
Efsane var bir kişi.
Ulan.
Gelsin buraya attım kanki. Arkaya elli tane.
Adamı bayılttı ya.
Bir altmış değil, dürbün lazım.
Lan bu ne yapıyor bu sakat? Böyle orada duvar var. Şurada bir baygınım var. Aa şey geldi ha. Arka taraf geldi. Dört kişiler.
O ne lan bana kimse? Arka taraf.
Hacı. Dursun Ali Sezgin, Faruk Kaya yayınımızı paylaşmış.
Tamam.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
İki oldu.
Geliyor iki. iki geliyor.
Bırak hepsi binsin.
Biri de motorla geliyor.
Motorluya sıkmayın eğer geçerse.
Çıkmıyor çıkmıyor. Arabayı aldılar. Belki, belki gelsinler gelsinler bence.
Abi arabaya bindi ya.
Gelsinler buradan çıkar.
Sıkalım bence bunları. Sıkalım sık sık.
Sık sık. Motorlu nerede? Hala var değil mi beyler?
Var.
Nerede?
Motorlar şu arkadan gitti ya.
Aynen.
Bunların notuna bakalım abi.
Bunlarda M dört falan vardı ha.
Bence geri döner.
Adamlar var ya korkmuştur.
Adamlar hayatının şokunu yaşıyor.
Aa çok açık beyler. Onlar var ya şey. Salmaz ha.
Bunlar belki şu kırmızıda belki kalmıştır ha. Bak geliyor bak.
Ara geliyor.
Açık gitme adamlara.
Böyle git.
Konteynerin orada.
Kar var.
Bende var gülüm. Şuradan bir baksana kask var mı? Valla bak.
Lan!
Oğlum.
Bitti mi orası?
Hayır hayır.
Ya abi. Baydım bunu. Tamam.
Tamam, üç.
Benim
Üç baygın oldu.
Biri geliyor açıktan geliyor. Aldın onu aldın.
yere yattı.
Helal.
<laughs> Lan ya, yapacak hiçbir şey yok ha.
Adamlar
En mantıklısı yere atmak biliyor musun orada? Sprey düz gidiyor hiç olmasa.
devam edin.
Oy harbiden ha.
Lan.
Yok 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 beyler. Oyunun.
Araba geliyor araba.
Ya bırak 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 tamam bırak bırak. Bırak <laughs> bırak oğlum.
Tamam vurma vurma.
Oğlum ne, ne çekti adamlar bizden sürekli bize.
Vurma. Gelin beyler gelin. Baygın verebiliriz.
Duvarda ya, duvardan oynayacağım.
Şu iki deseydim var ya. Kafasını tutuyordu adamın. Araçlarını alıyorum ben. Nerede lan o?
Yok kafası gözüküyor ya bacı. Bir daha kastı. Ya biliyorum bak. Sisi sağa atsana, bana atma sisi. Sağa at sisi. Ufuk şuraya bir sis at.
Attım ben attım ben attım.
Bomba atacak çünkü. Tamam. Ay bırakmasaydın mı?
Bomba geldi.
Tamam değil, çarpmıyor çarpmıyor.
Bırakmasaydım.
Sıkıntı.
Bir daha geldi.
Bir tane daha geldi bomba.
İşleyecek biraz, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Beyler bir bombalasanıza atmasınlar.
Bombalıyorum ben de orayı. Bombaladım bombaladım.
Oynuyor galiba. Ufuk üstümüze baksana. Ulan tek adam mı? Ulan oha kaç tane bomba at- almış yanına ya.
Vay hain insan ya.
Geriye mi gitmiş o kadar?
Bütün bombalarımı harcattı bana.
Geçelim ya. <laughs> Ya. Burası? Nasıl?
Burası güzel.
Mini.
Bir ön tepemizde adam var ya. Cana birinde biri. K S body.
Birinde bir.
Abi çok tutmuyor.
Ya. <laughs> Allah'tan değiştirdim ha.
Bombaya gidebilir. Ay canı az.
Tam da kaçtı sağa var ya.
Hmm.
Şurada baygın abi.
Nerede bayılttı?
Burada burada iki baygın var bak.
Ufuk bu aşağı oynarız biz. Bunlar sıkıştı bak. Biriniz üstte kalabilir mi?
Okey oynayalım.
Üstten bize baksın.
Ben üstteyim, ben üstteyim.
Drop olabilir. Onun baydın. Headshot yedi.
Helal, burası öldü.
Çatı var.
Nereden sıkıyor bu ya? Kırmızı gördünüz mü?
Alana düştüm ben ya. Ben alana düştüm. Cover'dayım abi.
Mustafa abi alabiliyor musun?
Hı hı.
Ben şu ön tepeye alacağım. Ya sana baksana üstüne.
Info var mı?
Şu aşağıdaki salonda var abi galiba şurada.
Hadi lan gel quick.
Baygın şurada. Sola açılmış.
Okey.
Buna geçmek isteyebilir.
Ona geçer her türlü. dört ve dört olabiliriz bu arada beyler.
Ben bir tık sola açıldım.
Bak şurada var abi arkada.
Oynayın beyler, iki baygın. Kaldırmış mı acaba ilk baştakini?
Evet, kaldırmamış. Kit basıyorum. Baygın, baygın.
Yukarısı mı?
Baygın, baygın. Yukarıdaki baygın. Helal.
Kasmaktan scope açamıyorum ben yakın fightlarda. Elinize sağlık.
Evet.